Kıza bir baktım Selim. Hiçbir yerinde şey yok. Ahir yok. Dövmeler, küpeler, şeyler.
Ee,
Hii, dedim kız o ne dedim. Ay teyze dedim sendeki.
Antalya'dan hepinize merhabalar. Yeni bir günde, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Ee, çok şükür sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Ee, her şey yolunda. İnşallah sizlerin de sağlığı, sıhhati yerindedir. Her şey yolundadır. Ee, her şey gönlünüzce olsun inşallah. Tabii bugün e, ilk sahurumuza kalkacağız. Allah nasip ederse bu gece nasip olursa e, mübarek Ramazan ayına giriyoruz. Yani heyecan var. Hani Ramazan'a girdiğimiz için zaten girerken nasıl girdiğimizi Ramazan'a bilmiyoruz ve çabucak bitiyor. Allah öyle bir kolaylık sağlıyor gerçekten de. Tabii Kur'an-ı Kerim'i de başlayamadım henüz ama inşallah bu gece sahurdan sonra o zaman okumak daha da kolay oluyor diyebilirim. Çünkü hani telefon çalmıyor, kapı çalmıyor derken gündüz daha zor oluyor okumak. Ben genelde işte sahurdan sonra Kur'an-ı Kerim okumaya dikkat ediyorum. Dikkat değil de daha doğrusu o zaman fırsat bulabiliyorum e, diyebilirim. Nasip olursa çok hani güzel bir Ramazan geçiririz diye düşünüyorum. Hani huzurla, sağlıkla geçirelim. Tabii sağlık nedeniyle tutamayanlar olabilir. Yani inançları gereği tabii ki tutamayan olabilir, tutmayan olabilir. Ama bizler hani ben küçüklüğümden beri böyle sekiz tabii sekiz dokuz yaşından itibaren hep oruç tuttum. Bizler de hani öyle çocukmuş aman tutmasın falan yoktu. Ben kendimi bildiğimden beri Ramazan'da oruçlarımızı mutlaka tutarız. O Ramazan pidelerinin kokusu hala burnumdadır. Babam yaptırırdı, gelirdi. O zamanlar tabii böyle yumurtalı yumurtasız, hani şimdi de var gerçi ama yumurtasını kendiniz götürürdünüz. Özel kaç tane istiyorsanız, bir tane mi istiyorsanız, iki tane mi, ve üstüne de bozuk para koyarlardı karışmasın diye. O yumurta hani ona ait ya.
Öyle bir şey yapılırdı. Ha şimdi düşünüyorum da o para kirli aslında. Hani yıkanmadan nasıl konulurdu öyle. Eskiden tabii bu kadar dikkat edilmezdi her şeye. Ya da bu kadar mikrop mu yoktu bilmiyorum. O paranın hani geldiği üstünde parayla gelen pideleri unutamıyorum. Mis gibi kokardı gerçekten de. Her Ramazan hani pide almaya dikkat ediyoruz. Biraz mesafe var fırına. Muzaffer hem zaman geçsin diye gider işte yaptırır gelir pideyi. Bazen yumurtalı falan yaptırırız. Evde kendim ay denedim mi diye düşünüyorum ama pide yapmayı pide yaptım mı? Sanırım hiç yapmadım. Hani ekmek yapıyorum ama pide sanırım hiç yapmadım. Bu Ramazan belki denerim pideyi. Çünkü herkes yapıyor. Çok da güzel olduğunu söylüyorlar. Bakalım Ramazanımız nasıl geçecek? Muzaffer Ramazan'ın ilk günü gelecek nasip olursa. İlk günü yolda geçecek, yani akşamına gelecek. Artık ilk günü niyetlenir mi? Hani onu da bilemiyorum ama tabii ben Antalya'dan açtım videomu aslında ama videonun devamı başka bir yerden sürpriz olacak. Sürpriz görüntüler gelecek. Muzaffer bana sürpriz yaptı. Tabii arada kesiyorum ben ama videoları böyle çok uzun tutmamaya çalışıyorum konuşurken. Çünkü edit kısmını eşim yapıyor. Ben bilgisayarla çok haşır neşir olmadığım için bilgisayardan anlamıyorum, bilmiyorum. Bir vakit olup fırsat olup da onu öğrenemedim ama en kısa zamanda hep öğreneceğim, öğreneceğim diyorum. Videoları ben çekiyorum eşime, böyle çok uzun olmayacak şekilde. Eşime yolluyorum, eşim editlerini yapıyor, o paylaşıyor. Çok sağ olsun, hani buradan da teşekkür ediyorum tabii kendisine. O da bana bir sürpriz yapmış, görüntüleri çekmiş. Çok kıymetli Kezban abla, Hülya ablayla beraber buradan sevgilerimi yolluyorum ve teşekkür ediyorum kendilerine. Bu güzel görüntüleri bizlerle paylaştıkları için, bize bu çekim fırsatını da verdikleri için. Hasanoğlan'a özel, bizim o yöreye özel yapılan bir gömbe çeşidi var. Onu yapıyorlar. Kendi işletmeleri var. Yani yanlış hatırlamıyorsam nereden baksan bir sekiz dokuz sene olmuştur sanırım. Yani Kezban abla sen düzeltirsin bilmiyorum ne kadar olduğunu ama uzun yıllar oldu. Kız kardeşiyle beraber bir işletme açtılar. Kayınvalidemlere de çok yakın zaten. Biz de sürekli oradan işte bayram baklavalarıdır, bazlamadır. Önce bazlama da yapıyorlardı. Sonra yapmadılar. Şu anda yapmıyorlar sanırım. Çok güzel oluyordu bazlamaları da. Yassı gömbe, o içi işte kıymalı gömbelerden mantı, Böyle birkaç çeşit sarma falan da yapıyorlar. Böyle kadınlarımızın hani fırsat bulup da evde yapamadıkları şeyleri orada yapıp hizmete sunuyorlar. Çok da güzel oluyor. Ellerine sağlık. Biz de geldiğimizde kayınvalidem sipariş veriyor, yaptırıyor sağ olsun. Önceleri kendisi yapardı ama şu anda hani yapacak durumu olmadığı için kayınvalidem sağ olsun oralara yaptırıyor. Yani ben kadın girişimcilerin hani bu tür çalışmalarını çok çok destekliyorum. Hatta T R T'de bir program var. İsmini hatırlayamıyorum ama hafta sonları oluyor. Onu hiç kaçırmamaya özen gösteririm. Hep böyle kadınların, girişimci kadınların hikayelerini anlatıyorlar. Çok çok güzel bir program. İzlemenizi tavsiye ederim. Ben çok seviyorum, çok hoşuma gidiyor. Kadınların hani üretken olması, hayata dahil olması çok benim takdir ettiğim bir şey gerçekten de. Ben de hani hayatımda hep aileme maddi yönden, manevi yönden hep katkıda bulunacak şeyler yaptım gerçekten de. Ve yapanları da çok çok diyorum, takdir ediyorum gerçekten. Buradan sevgilerimi sunuyorum. Şimdi Muzaffer'den gelen görüntüleri izleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz, hoşunuza gider. Bir değişiklik olsun sizler için de. Hayırlı Ramazanlarınız olsun şimdiden. İnşallah sağlıkla, sıhhatle tamamlamayı nasip etsin. Bayrama erişmeyi nasip etsin Rabbim. Hepimize hayırlı Ramazanlar olsun diyorum. Sizleri öpüyorum sevgiyle. Şimdi görüntüleri izleyelim hep birlikte.
Hasanoğlan'dan merhabalar. Bugün çok güzel bir hava var Hasanoğlan'da. Havalar artık yumuşamaya başladı. Ama maalesef kar yağmadı. Doğru dürüst yağmadı. Kezban ablamız da Hasanoğlanlı girişimci kadınlarından olup kardeşiyle beraber hizmette bulunuyorlar. Hem evlerine katkıda hem de Hasanoğlanlara bir hizmet sunuyor. Şimdi Kezban ablanın iş yerine doğru gidiyoruz. Bizim Hasanoğlan gözlemesi ve bazlamasıyla meşhurdur. Burada çok güzel gözleme, gombe ve bazlama yapar.
Şimdi Kezban ablamızın yerine geliyoruz. Kolay gelsin Kezban abla, kolay gelsin ablalar.
Buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun, hoş geldiniz.
Aha, yeni iş başında yakaladım sizi.
Evet, evet, mantı yapıyoruz. Hasanoğlan'ın geleneksel şeyi. Mantımız çok güzel oluyor. Tadına,
Kayseri'nin elinden almışsınız ama, ama küçük küçük de.
e, en tadına doyulmaz bir şey oluyor.
Çek.
Çok güzel oluyor. Biz burada mantı yapıyoruz, börekler yapıyoruz, gözleme yapıyoruz, erişte yapıyoruz. Bütün bunları yapıyoruz. Kendi köyümüzün, kendi amaratlığımızın, annemizin, babamızdan gelen geleneklerimiz bunlar.
Değil mi? Ne güzel bunları yaşatıyorsunuz.
Böyle burada tertemiz yapıyoruz.
O maşallah, elinize sağlık.
Ye.
İnşallah yemekte nasip olur.
İnşallah.
İnşallah.
Böyle kıvır, şey yapıyoruz. Bunu böylece veriyoruz. Yakından da şey yapabilirsin, bakabilirsin kıvırdığımıza.
Şöyle bir bakalım.
Çektim. Ben korkan şey yaparsan.
Bak. Böyle küçük küçük ama.
Kayseriler de böyle küçük küçük yapar. Değil mi?
Kayseri'nin adı olmuş gayrı.
<laughs> Ama meşhur bizim Hasanoğlan değil mi?
Duymasınlar, kay, kay, Kayseri duymasın bari.
<laughs>
İşte böreklerimizi, çöreklerimizi de inşallah çekilir, onları da görürsünüz yaparken.
İnşallah. İnşallah.
Baklavaları çekerken şey yaparsın.
Burada o gözleme sacını sonra göster, onu açınca.
O şeyi
Ha, orası sonra
Ee,
yapınca, onu
açılır. Evet.
ee,
açınca böreğiyle beraber.
Kezban ablamız işte burada böyle ablasıyla beraber, iki kardeş beraber burada iş yapıyorlar.
İş yapıyoruz.
Gözleme yapıyorlar, gömbe yapıyorlar, mantı yapıyorlar, baklava yapıyorlar.
İnşallah yemeğinizi de bekleriz.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Mantımızın hali bu. Yapımı, çekimi, her şeyi bu.
İyi.
Pek zor be Kezban abla bunu yapmakta.
E tabi kolay değil. Küçük küçük yapıyoruz.
Bazen Serpil'e yardım ediyorum ben de.
Ha, küçük küçük yapıyoruz tabi.
Ya.
Tane tane her her bir tanesi elimizden geçiyor. Her şey elde, her şey elde.
Kaç yıldır yapıyor Kezban abla?
on dört.
on dört yıldır. Hem eve bir katkıda bulunuyorsun.
Tabi tabi her şeyiyle. Her şeyiyle katkıda bulunuyoruz.
Maddi yardım, manevi tabii.
Maddi, manevi. Terapi, terapi.
Terapi.
<laughs>
<laughs>
Yani çeşitlerimiz çok.
Ya.
Baklavamız var. Gözlememiz var. İçli gözlememiz, sade gözlememiz.
Ama bir de şu var, Hasanoğlan'ın örf adetlerini unutturmuyorsunuz Kezban abla.
Tabi tabi. Bir de Hasanoğlan'ın yerlisiyiz. Artık kalitenin, temizliğin nerede olduğu yere gelip alıyorlar.
Tabii değil mi?
Biliyorlar yani artık.
Tabii.
Mesela biz dükkana hiç fazla kişi almıyoruz. Sipariş üzerine çalışıyoruz.
Evet.
Geliyorlar, alıyorlar, gidiyorlar.
Evet.
Bura hem yapım yerimiz hem imalat yerimiz.
Herkesin gözünün önünde.
Herkesin gözünün önünde yapıyoruz.
Evet. Ya
Yani hiç aşağıda, yukarıda gizli saklı yerimiz yok.
maşallah, ellerinize sağlık.
Her şeyimiz burada.
Zaten siz illere de gönderiyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet evet dışarıda tabii tabii tabii.
Kargoyla sipariş geldi mi?
Dışarı daha çok çalışıyoruz. Bir de şey toplu çalışıyoruz. Öyle bir tane iki tane değil.
Evet.
Siparişleri bir, en az bir hafta önceden alıyoruz. Çünkü anca yetiştiriyoruz.
Evet.
Zaten siz biliyorsunuz kaç kere yediniz her şeyimizi.
<laughs> Doğru. E bize zaten giderken değil.
Başta Nurhayat teyzeye soralım.
Tabii. Aynen.
<laughs> Hani Nurhayat teyze de hemen hemen güzel güzel şeyleri öyle birden beğenmez.
Aynen. Aynen öyle.
Çünkü biliyor kadın ne, ne olduğunu.
Tabii canım.
Kalitesini, temizliğini, her şeyini biliyor.
Evet.
İşte burada uğraşıyoruz. İnşallah yemeğe de bekleriz.
İnşallah. Hadi ellerinize sağlık.
Ha tamam.
Aynen.
Sen üç buçukta gel.
Tamam. Üç buçukta geleyim.
Bir de gombeyi çek, tamam mı?
Gömbeyi çekelim. Tamam ablacığım.
Tamam.
Kolay gelsin Kezban ablacığım.
Hoş geldin.
Hülya ablacığım kolay gelsin.
Bu, bu tandır böreğimiz, içi kıymalı börek.
Sağ ol, hoş geldin.
İlk pazıyı yağladık.
Bizim Hasanoğlan'a mahsus.
Evet, ilk pazımızı yağladık.
Eskiden neyle yağlarlardı? Tavşan ayağı.
O yok bizde.
Tavşan yok.
O yok galiba, yasak o.
Değil mi?
Şimdi bunu sağlıkçılar veriyor.
Ama onlar da güzel olurdu.
Tabii şöyle şap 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 yapardım bundan.
Vita yağı koyarlar değil mi eskiden?
Birinciyi yağladık, ikinciyi yağlayacağız.
Bu işe nasıl başladın Kezban abla?
Vallahi işe girecektik, olmadı.
Gene.
Burayı tercih ettik.
Girişim.
Girişim. Beş kuruş parasız açtık burayı.
Oo maşallah.
Hiç elde yok, avuçta yok.
Değil mi?
Vallahi. Gün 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 bir gün birini aldık, haftaya birini aldık, aya birini aldık. Beş senede anca tamamladık.
Ha.
On dört sene oldu açalım.
Hülya ablam da üstüne koydu.
He, ikinciyi yağlıyorum. İki pazıdan yapılıyor bu.
Şimdi burada da mantılarımız da yapılıyor. Da hala devam.
He.
Mantıları küçük küçük.
He.
Ama ne güzel, bizim köyümüzün adetleri çok güzel.
Tabii canım.
Şimdi bizim burada yufka yok.
Şimdi bunu şöyle yuvarlıyorum bak.
Bizde bazlama var.
Şimdi kesime geçeceğim. Şimdi şöyle şöyle kesiyoruz. Şu büyüklükte. Bunu da böyle yapıyoruz. Şöyle diziyoruz. İçine de kıymayı koyup tandıra ve şey, ocağa veriyoruz. Yapılışı böyle.
Korkardı yani öğretmenden korkulur yani.
Kezban ablam şeye başladı.
Dur onu kıvırırken şey yap. Şöyle kıymaları koyalım.
Yo şöyle de bakıyorum.
Heh.
Anam bolca da kıymaları.
Koysun orayı da çeksin. Ama güzeldi ya. Şimdiki çocuklarda yok ya, saygı yok hiç öğretmenlere karşı, sevgi.
Böyle de kıyma bıra- bırakıyoruz üstüne. Şimdi bunu böyle yapacağız.
E bizim Paşa da işte bayağı vardı biraz.
Kıvıracak. Tepsiye dizeceğiz, yağlayacağız.
Öyle sadece şöyle kulağına
Ha.
Fırına vereceğiz.
hafif herhalde bir şey mi varmış, bura kanamış.
Yapımı böyle.
Hafif yani.
Bir saatte pişmesi lazım.
Belki bir damla falan. Ailesi baskına gelmiş ailesi.
Bir Hülya'nın kıvırdığında şey yap.
Biz böyle dayak yerdik, sıra dayağa çekilirdik, ceza verirdi.
Evet çekiyorum buradan da.
Hiç annemiz babamız duymazdı bile.
Şöyle gel şöyle.
Vallahi. Ama yani aslında he, öğretmen olunca yani yapacak.
Kim bilir ne yaptım derlerdi.
Şöyle müzikli müzikli bir şey yok o bari.
E sen evde dövme,
Tabii müzikli olacak canım.
Ee,
okulda öğretmen e,
<laughs>
Canan'a öyle söyle.
saygısızlık yapınca
Güzel şeyler koysun.
Ya.
Canan değil, Serpil.
ceza veremesin.
Aman
E bu çocuktan ne
Serpil, Serpil.
Serpil.
bekliyoruz?
Canan bizim.
Canan öbürü.
Olsun fark etmez zaten ya.
Ha, o da il değil canım.
Ha Canan, ha Fatma, he.
Yengesi o da. O da yengesi.
Evet.
Bak düğünde nasıl dolmayı yediniz.
Değil mi vallahi?
Değil.
Ama düğünde sana şey yaptıramadık.
Ne? Gömbe mi?
Yok yok.
Göm.
Düğüne kınaya gidemedin ya.
O gına
Ha. Ha bir gün önce yapacaktık, burada olmadı.
He burada. Görkem'inkinde yaptıydın.
He. Onda Cevat amca da vardı.
Ya.
Rahmetlik.
Övme mi diyordunuz ona?
He, gelin övme içtik.
Gelin övme.
Müfettişten aferin aldığım.
He.
<laughs>
<laughs> E bizim köyün adetleri de kalmadı. Hopturlu eylemleri de kalmadı artık.
Onlar kimse bilemiyor ki artık.
Değil mi?
Hayır onlar bitti.
Bir de tepsiye koyunca dizince çek.
He, çekerim.
He, şimdi koyacağım tepsiye.
Bizim Hasanoğlan'ın adetleri.
Şöylesine.
O iyi de geldim.
Yoğurdunu mu yapıyorsunuz?
Evet üstünün üstüne yoğurduna yumurta sürüyoruz.
Yoğurtla yumurta. Üstünün parlaması.
Evet.
Parlatacak, pişirecek. Onu çek.
Kızaracak.
Kızaracak ondan.
Oo, mantılarda.
Tabii onları da çek şöyle ikisini yan yana.
Bunları fırınlıyorsunuz mu?
He, hafif fırınlıyoruz. Yapışmasın diye. Çok hafiften.
Ya bunlar fırınlanmış.
He.
Bunlar böyle kiloyla satıyorsunuz.
He. Burası bir kilo.
He. Gömbe de kiloyla.
O da kiloyla. İşte böyle. Hı. Tamamdır.
İşte böyle.
Artık bunu da fırına vereceğiz, pişecek. Bitti.
Kaç olacak?
Fırına koyacağım.
Daha iki kat olmuş.
Kapatın burayı. Evet.
Bir saat pişecek.
Evet.
Kıza bir baktım Selim. Hiçbir yerinde şey yok. Ahir yok. Dövmeler, küpeler, şeyler.
Ee.
Hii, dedim kız o ne dedim. Ay teyze dedi, sendeki bu cesaret ne böyle dedi. Ben daha bu zamandır kadar ki kız anam hayran kaldım. Ben de çok istiyorum da anam babam yaptırmıyor dedim. <laughs> Kız dondu kaldı. Teyze dedi sendeki cesarete bak dedi. Daha hiç kimse bana böyle bir şey demediydi dedi. Dedim anam ben de çok istiyorum ama anam babam yaptırmıyor bana.
Ha, öyle öylesini demiyor da herkese karışabilir
Hani
Ama dövmeyi nasıl yaptıracaktın ya?
mi çocuğun?
yapardım.
Yok, gıcık kaptığımdan canım. Ben öyle bilerekten olur mu?
Değil mi? <laughs> Değil mi?
Gayrı şimdi kadınla kavga yapmayayım diye.
O olmuş olaydı yapardım.
<laughs>
Değil mi? Kadınla kavga yapmayayım diye. Yoksa zor. İyi bir şey değil. Ya. Bu Selim'le yine bak bitiyi konuştuk değil mi Selim?
Evet teyze.
E, bir boştan yere yat yoktu.
Yok, fela okur bana.
Belanı
Bela okudu işte, aman pardon.
Oh ne güzel, nas felak okundu mu tamam.
O, o benim, benim, benim için fela okudu bana.
Kalkmasın diye okudun ama hemen kalktı biter bitmez.
Oh.
Ama Selim ben de başka bir şeyler yaptım yani. Niye?
Bir dahakine hiç okumadan dene bakalım ne yapacak.
O yine bir şey bulur. Şu, şu kapıya ne olmuş oraya?
O illa ki bulur.
Şu dolabın şuraya ne oldu ki?
O, ben de ben bakıyorum, sen de ben de şey yaptın.
Sen de mi inandın?
Ee, ben inandım, ne bileyim mi?
Zeynep sıkıldın mı evde yaptığımızı şöyle yapardı.
Sabahtan beri yapılıyor bu.
Teyzem de sıkıldın mı şu dolabı
He.
Şöyle.
silsen mi ki?
He. Ha böyle.
Hı, şura çok mu çok mu un
Şurası niye leke olmuş ki?
Şuran, şuran niye öyle oldu ki?
oldu her taraf?
Şöyle bir bakın.
Bitti mi bugünkü?
Bitti.
Bu sezon kapandı.
Hı.
Sağ olsun Allah razı olsun bunlardan. Vallahi.
Tahtanız da pek güzelmiş ama.
He.
Çatal kıyak.
Hani üç ayda geldiyse.
<laughs>
Ee, Emrah önceden öyleydi. Evlenince şey yaptı.
Oo, nasıl da kabarmış.
He.
Ellerine sağlık.
Ay.
Şimdi indir çayına neler.
Düşmanımızın kadar olsun diyelim.
Oraya yukarıya mı koyuyorsun onu?
Getireyim onları.
Sema indirsin onu oraya koyalım.
Şey onu çekiyor mu?
Kalkacak mısınız hemen?
He gidelim.
Ee, namaza anca yetişirim.
Ben kıldım da.
Ben kıldım. Daha biz kılmadık.
Hep böyle el emeği, göz nuru.
Tabii canım, saatlerce bunun başını bekliyoruz.
İyi oldu. Dört, dört pazı mı yaptık? Birini yolladık.
Allah razı olsun.
Şimdi.
Çekmedin değil mi bir şey?
Hı. Yok çekmedim. Buyurun efendim.
Şahane olmuş. Eline sağlık Kezban abla.
Afiyet şeker olsun. Hep birlikte olsun. İçtik, böreğimiz bu.
Başkasına yaptı. Nasıl hep birlikte?
Bak.
Gömbe.
Evet. Bunu böyle ayıracağız. Paketleyeceğiz. Müşteriye vereceğiz. Afiyetlice yiyecekler. Yemek. Ta Diyarbakır'a gidecek biliyor musun?
Vallahi ama oraya sipariş veriliyor.
Vallahi. Evet, ta Diyarbakır'a gidecek.
Kargoyla gidiyor.
Yok, gelip kendi götürecekmiş.
Ha, kendi götürecekler.
Ne yapıyorsunuz kız?
He.
Zaten buzluğa koyduğun zaman
Ee, çıkarıp ısıtıp yiyeceksin.
tabi Ramazan'da falan
He.
sahur için tam
Buyurun efendim. Hı. Arkalı önlü aynı kızarıyor işte. Hı.
ellerine sağlık Kezban abla.
Bu sefer tam çektim vallahi. Her şeyle çektim.
El, her şeyle çektim.
İçince iyi geliyor değil mi?
Görüşürüz.
Mutfakta yiyip içince.
Sen ne diyorsun Allah? O zaten
Ben gön
Teyzen bir de yanı, yani tabii ki veremez.
çıkmayacaksa vermez. Veremez çünkü.
ben gönlümden veriyorum, gelin.
Ha.
Muzaffer sen de al bir tane ye.
Alırım abam.
Bak eksi çıkarsa verme teyze de.
Ben çıkmaz, ben saydım onu.
Çıkmaz olsaydı o.
Geri sana telefon eder.
<laughs>
Ee,
Çıkarsa hemen getirin, hani hemen yemez de.
Belki bizim araba yok, belki etmez de sana
He, biz,
Hemen hemen
edebilir.
bizden şey
yemek.
Aha.
yapabilir aynen. İsteyebilir değil mi? Gel.
he.
Gömbede, gömbeden bir tanesini ikisini getir.
İki Zeynep bizim, bir sen, bir şey.
Tamam teyze, benim hiç önemli değil.
Hı.
Zeynep'e eskiden o seviyor.
Ben dört tane koyayım ya, şey kalmasın.
Tamam sağ ol teyze.
Al canım.
Teşekkürler.
Bu Zeynep'e.
Elinize sağlık.
Oscar'a da koyayım ya, hani olsun gari.
Ay canım benim.
Şimdi varınca yiyiversin. Muzaffer sen de yiyin.
Özkan abim acıkmıştır.
Hasanoğlan'a böyle sıcak sıcak bekleriz.
Gömbe yemeği.
Gömbe yemeği.
Biz akşamaca böyle gömbe mantı yapıyoruz. İki kardeşiz.
Değil mi? Ne güzel.
He?
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
İzlediğiniz videomuzu inşallah sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Buradan tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Kezban ablaya da Hülya ablaya da ellerine, emeklerine sağlık. Allah kolaylık versin onlara da. Şimdi Ramazan'da çünkü onlara da yoğun bir e, tempo bekliyor. Özellikle bayrama doğru çok e, işleri oluyor. Çok çok e, sipariş alıyorlar baklavaları. O kadar e, güzel oluyor ki çok, hele en sonki yediğimiz Gözde'nin düğünü için gittiğimizdeki yediğimiz baklava şahaneydi. Bayılmıştım ben. Ellerine sağlık Kezban ablaların. Çok güzel oluyor. Artık bayramda yine kayınvalidem tabii sipariş veriyor, yaptırıyor. Biz bayramda sanırım HASANOĞLAN'da herhalde olamayız. Bayramda burada olacağız çünkü. Sağlıkla tabii ki bayrama erişelim inşallah. Tekrar diyorum ya, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Sizlere de belki bir fikir olur. Hani hamur açmayı bilenler böyle bir gömbe tarzı yapabilirler sahurda. Tabii sahurda bizler genelde hani böyle börek değil de kahvaltı türü o şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Bazen eriştedir, işte makarnadır yapıyoruz. Yumurta falan çok haşlıyorum ben. Hamur kızartması çok yapmıyorum. Belki ne bileyim bu sefer yapar mıyız onu da bilmiyorum. Yani canımız ne isterse o şekilde sahura kalkıp hazırlanıyoruz. Hepimize de dayanma gücü versin. Rabbim kolaylaştırsın. Oruçlarımızı sağlıkla, sıhhatle tutalım diye dualarımı gönderiyorum sizlere, niyetlerimi gönderiyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere.